Merhaba, 25 Mayıs Perşembe öğle saatlerinden itibaren Türkiye'nin havası nasıl olacak hep beraber bakalım. Yağışlarla başlıyoruz. Sizlerin de harita üzerinden görebileceği gibi şu saatlerde Orta Karadeniz'de Kastamonu Karabük çevresinde, İç Anadolu'da Kayseri ve Sivas civarında, Doğu Anadolu'da Malatya, Elazığ, Van, Ağrı, Kars ve çevresinde, Doğu Karadeniz'de Gümüşhane ve civarında yer yer kuvvetli şekilde kendisini gösterecek bir yağıştan söz etmek mümkün. Özellikle Sivas, Ağrı ve Gümüşhane çevresindeki yağışların beraberinde yıldırım ve şimşekleri getirdiğini de yine söylemek mümkün. Peki bakalım ilerleyen saatlerde yağışların durumu nasıl olacak? İlerleyen saatlerde Karadeniz'in geniş bir kısmının, aynı şekilde Ege bölgesinin iç kesimlerinin, İç Anadolu'nun doğusunun ve Doğu Anadolu'da geniş bir kesimin yağıştan etkileneceği tahmin ediliyor. Bir de sıcaklık durumuna bakalım. Şu saatlerde Ankara 18, İstanbul 16, İzmir 21 derece, Ege kıyıları ve Akdeniz kıyılarının, yine aynı şekilde Güneydoğu Anadolu'nun geniş bir kısmının şu saatlerde 20 derecenin üzerindeki sıcaklıkları gördüğünü söylemek mümkün. Güncel hava durumu bilgilerini aktarmak üzere ilerleyen saatlerde tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.